Ben artık yaşlandım. Bugün varım, yarın yok. Artık bizden geçti. Bakmayın siz benim böyle güler yüzüme, çünkü ben gece ağlarım, gündüz ağlamam. Bakın ben gidiyorum. Size iki vasiyetim var. Tutar mısınız? Evet, tutarız. Bir, Allah aşkına kimsenin kalbini kırmayın, herkesi sevin. Gözüne kaşına bakmayın. Irkına, cinsine, cibiliyetine, dinine, imanına bakmayın. Çünkü hepsi yüce Allah'ın kulları. İkincisi dedim, belki şirket çok büyüyebilir. Biz çok üst seviyelere çıkabiliriz. Ama Allah aşkına kibirlenmeyin. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, azamet ve kibriya benim hakkımdır. Kim bana bunda ortak olursa yakarım diyor ya. Günah. İnsanlar tepeden bakmak günah.
Hiç kimse üzülmesin, hiç kimse acı çekmesin, hiç kimse sıkıntı çekmesin. Ama elimden geldiği kadar, yapabildiğim kadar. Ama bana bakarsınız altı milyar insan hepsi cennete gitsin.
Hangi saatte, hangi günde, hangi yaşta, hangi başta, nerede vefat edeceğin bildirilmiştir. O bir an ileri gitmez, bir an geri gelmez.
Yüreklerde yatıştı acısı, ne o gülen yüzünü unutabildi sevenleri. Enver abi, biz seni çok özledik.
Biz dünyayı terk etmesek bile dünya bizi terk edecek. Dünya bizi terk etmese bile biz onu terk edeceğiz. Ey dünya! Beraberliğimiz buraya kadar. Bundan sonra artık sen beni görmezsin. Ben de seni görmem. Bitti.